Evet arkadaşlar, yine önemli özelliklerden birine geldik. Kirişlere mutlaka merkezden dik indirilmelidir. Şimdi söylemeye çalıştığımız şey bu. Şurası bizim çemberimizin merkezi. Burada da bir kirişimiz var. Kirişe merkezden mutlaka diki indiriyorsunuz. Bir kiriş gördüğünüzde merkezden diki indiriyorsunuz. Diki indirdiğinizde kirişi iki eşit parçaya bölüyor ve gördüğü yayı da iki eşit parçaya bölüyor. İkinci kural, şimdi merkeze eşit uzaklıkta olan kirişlerin uzunlukları ve yayların da uzunlukları eşit. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. Şimdi bu bizim bir kirişimiz. Burası da merkezimiz. Kirişimizin merkeze olan uzaklığı bu. Ve aynı şekilde burada da bir kiriş var. Ve onun da merkeze uzaklığı bu. Şimdi diyoruz ki eğer şu uzaklıkla bu uzaklık birbirlerine eşitse kesinlikle bu kirişin uzunluğuyla bu kirişin uzunluğu aynı zamanda şuradaki yaylar bu yayın uzunlukları da eşittir. Evet, geldik 6. sorumuza. O1 ve O2 merkezlerin, çemberlerin merkezleri demiş. O1 ile AD'nin paralel olduğu söyleniyor. AB 12, BC 2, CD'yi de 8 olarak vermiş. Buna göre merkezler arasındaki uzunluk ne kadardır diye soruyor. Şimdi soruda öncelikle ne görüyoruz? Ona göre başlayacağız harekete. Bir merkez var ve her çember içinde kirişler var. Şimdi O1 için olan kiriş, yani O1 merkezi çemberin kirişi AC'dir. Peki AC'nin toplamı kaç? 14. Ne demiştik? Merkezden kirişe dik indir. Hemen merkezimizden kirişimize diki indiriyoruz. Diki indirdik. Burası dik. Ne demiştik sonra? İki eşit parçaya böler. Yani 14'ü 2'ye bölüyor. Dolayısıyla şu kadarlık bölümümüz 7. Buranın da tamamı 7 oldu. 2 tane buraya kaldığına göre demek ki bu kadarlık kısmımız 5'miş. Aynı hareketi o iki merkezli çemberimize de yapıyorum. Aynı şekilde buradan kirişe diki indirdim. Ardından dikmemi çiziyorum. Diki çizdim. Bu sefer o iki merkezli çemberin kirişi ise şu uzunluk. Yani 8 ve 2'nin toplamı, yani 10. O zaman şu kadarlık kısım 5. Bu kadarlık kısım da 5. Burası 2 olduğuna göre aradaki şu küçük parça da 3'tür. Şimdi burası dik, burası da dik. İkisi de birbirine paralel olduğu için arkadaşlar burada bir dik üçgen oluşacak. Yani şurası da dik oluyor, burası da dik oluyor. Dolayısıyla da bu uzunluğun tamamı kaç derece? Toplamı kaç?
5 artı 2 artı 3'ten toplamı 10. Dolayısıyla bu uzunluğumuz da 10'dur. Evet, 7. soruya bakalım. Açıyı vermiş bize, 45 derece olduğunu söylüyor. AB'nin 10 olduğunu, BC'nin 7 olduğunu söylemiş ve bize diyor ki OC uzunluğu nedir? Şimdi öncelikle soruda neler var? Önce bir onu görelim. O bir merkez, AB ne? O merkezli çemberin kirişi. Merkez gördüm, kiriş gördüm. İlk hareket kirişe diki çizip kirişi ikiye böleceksin. Diki çiziyorum, ikiye bölüyorum. Yani kirişimizin uzunluğu 10'du. Burası 5, burası da 5 olacak. Şimdi burada 45, 90. Ha, demek ki burası da 45. Yani şurada oluşan küçük üçgenimiz ikizkenar dik üçgen. Burası 5 ise o zaman şu kısımda 5 olmalı. Yine burada oluşan büyük üçgenimiz de bir dik üçgen mi? Evet. Bir kenarı 5 artı 7'den 12. Diğer kenarı 5, 5, 12'den özel üçgen OC uzunluğunun da 13 olduğunu görüyoruz. Evet, geldik 8. soruya. Şimdi diyor ki şekildeki AB çaplı yarım çemberde. Demek ki AB bizim çapımızsa ben bunu direkt 2'ye böleceğim ve diyeceğim ki benim yarı çapım 5'tir. Yani burası 5, burası da 5 olacak. Devam ediyoruz. CD'de 8'dir diyor. CD ise bizim kirişimiz. Bir kere bakın hemen kirişi de 2'ye böleceksiniz. Kirişi 2'ye nasıl bölüyorum? Merkezden direkt çizerek. Ve devam ettir. Bunu da böyle yukarıda da bir tane kirişimiz var. Uzatmayalım. Şimdi A, B, C, D ve E, F diyor. Birbirine paraleller. Yani paralellikler varsa zaten mevzu çok daha kolay. EF ile CD kirişler arasındaki uzunluk ne kadardır? Yani bakın bize şu aradaki küçük parçayı sormuş. Ne kadar olduğuna soruyor. İlk yapacağımız hareket ne olmalı? Yarıçapı göstermiştim. Ben buradaki 5'i kullanabileceğim farklı yarıçaplar göstermeliyim. Ve kirişleri de 2'ye bölmüştüm. Onları da göstermeliyim. Şimdi bunları bir gösterelim. Önce şurası 8. Bakın burayı 4, burayı da 4 diye 2'ye böldü. Bu kiriş 6 idi. Bu kısmı 3'e, bu kısmı da 3'e böldü. Şimdi yarıçaplarımızı da kullanıp çizelim. Birinci yarıçapı ben buradan başlatıp D ile çiziyorum. Gördüğünüz gibi şu noktayı birleştirdik. Burası 5 ise bu yarıçapımız da 5'tir. Bu uzunluğun 4 olduğunu görüyoruz. Burası 90. Niye? Çünkü çaptan dik çizmiştik. 4'e 5 demek ki bu uzunluğumuz 3 etti.
Şimdi bir tane daha yarıçap çizip başka bir yerden de şu uzunluğun tamamını bulmaya çalışacağım. Bunu da nereden bulabilirim? Şuradaki E'den çizmeyi düşünüyorum bu sefer de. Burayı çizersek bu da bizim yine yarıçapımız. Yarıçapımız 5'ti. Bu sefer mavi üçgene bakalım. Burası 3'tü. O zaman buranın da tamamı 4 olacak. Burası gene bir dik üçgen. Tamamı 4. Bu kadarlık kısımda 3 olduğuna göre iki kiriş arasındaki uzunluk 4 eksi 3'ten 1 olarak bulunuyor. Evet, 9. sorumuzda deminki özelliklerimizde anlattığımız merkezden eşit uzaklıktaki kirişlerinde uzunluklarının eşit olduğu söylenmişti. Yani merkezden bu E ile O birleşimi eşitse bu BA ile de CD'nin uzunlukları eşittir. Kolay bir soru. Yani arkadaşlar bunları birbirine eşitleyeceğiz. Yani 2K artı 8 eşittir 5K eksi 7. Buradan 3K'yı bu tarafa atıp 7'yi de bu tarafa atarsak 15 olarak buluyoruz. K'yı da 5 olarak bulduk. Şimdi bize diyor ki AB'nin uzunluğu kaç? AB'de 2K artı 8'di. Yerine yazarsam 10 artı 8'den cevabı da 18 olarak bulduk.